Fırında tavuk incik tarifi. Malzemeler: 4 adet tavuk incik, 1 adet havuç, 2 avuç cherry domates, domates veya 2 ila 3 adet domates, 1 su bardağı haşlanmış konserve bezelye, 1 yemek kaşığı salça, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, tuz, karabiber, 2 su bardağı su. Hazırlanışı: Tavukları ve yuvarlak doğradığınız havuçları küçük bir fırın kabına alıp üzerlerine fırça yardımıyla yağı sürün. 190 derecede ısıtılmış fırına verip tavuklar yumuşayana kadar pişirin. Bir kasede su, salça, tuz ve karabiberi çırpın. Sosu tavukların üzerine gezdirin. Domatesleri de kaba yerleştirip tekrar fırına verin ve domatesler yumuşayana kadar pişirin. Fırından çıkarıp bezelyeleri ekleyin. Tekrar fırına verip 10 ila 15 dk daha pişirin.